Merhaba. Bugün sizlerle çok güzel, rahatlatıcı ve arındırıcı bir meditasyon yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Kendinizi rahat bir pozisyona alın. İster uzanın, ister oturun. Kaslarınızı gevşetin ve en rahat şekle getirin. Onları hissedin. Yavaşça gözlerinizi kapatın. Nefesinizi hissedin ve farkında olun. Bu anın, oturduğunuz yerin, mekanın kokusunun tüm farkındalığınızı şu an buraya getirin. Şimdi güzel ve derin 4 adet nefes alıp vereceğiz. Önce 4 saniyede alalım nefesimizi ve 8 saniyede verelim. Tekrar 4 saniyede alalım ve 8 saniyede geri verelim. 4 saniyede alalım ve 8 saniyede geri verelim. Ve son kez 4 saniyede alalım ve 8 saniyede geri verelim. Şimdi nefesimizi normal ritme getirelim ve biraz nefesimizin farkında olalım. Güzel nefesler alabildiğimiz için teşekkür edelim kendimize. Bu gerçekten çok değerli. Şimdi bolluk bereketle dolup taşan ve bizim yaşamamız için her türlü kaynağa ev sahipliği yapan toprağımızı, toprak anamızı düşünelim. Ne kadar güçlü, kudretli. Şimdi toprak anadan enerjimizi topraklamasını talep edelim. O bize daima tertemiz bir enerji verir, bizi arındırır. Verdiği enerji bolluk bereketle dolu olur. Şimdi arınabilmek için sadece üzerimizde bulunan yüklerin, negatifliklerin toprağa aktığını ve toprağın tüm negatif enerjimizi temizlediğini, bizi yenilediğini, bize yeni bir prana, yani yaşam gücü verdiğini düşünelim ve bunu hissedelim. Bunu hayalinize canlandırabilirsiniz. Üzerinizde bulunan negatif enerjilerin siyah renkte olduğunu ve toprak anaya doğru aktığını, ondan geri gelen temiz enerjinin ise yemyeşil bir renkte tarafımıza geri geldiğini düşünebilirsiniz.
Şimdi vücudumuzdaki tüm o ağırlık yapan, bizi yoran, enerjimizi tüketen, bizi düşüncelere boğan tüm negatif duygu, düşünce ve enerjileri akıtıyoruz toprağa doğru. Her topraklandığımızda aynı zamanda toprak ananın bolluk bereket enerjisini de alıyoruz. Bunu unutmayalım. Şimdi yeterince topraklandığınızı, hafiflediğinizi hissettikten sonra yavaşça havaya doğru süzüldüğünüzü ve boşlukta olduğunuzu hissedin. Bu boşlukta süzülüyorsunuz. Sizi rahatsız eden, uykularınızı kaçıran ve şu anda da düşünmeye devam ettiğiniz o gereksiz tüm düşüncelerinizi bu boşluğa yollayın. Onlar da süzülsünler. Onları bırakın. Huzuru, sakinliği ve sessizliği hissedin. Siz o düşüncelere anlam verdiğiniz sürece onlar orada barınabilirler. Tüm negatif düşünceleriniz boşlukta süzülüyor şu an ve siz giderek onlardan uzaklaşıyorsunuz. Şimdi tüm gerçekleştirmek istediğiniz arzuları, hedeflerinizi düşünün. Bu boşlukta neleri var etmek istiyorsunuz? Şimdi bu boşlukta, bu sonsuzlukta kendi hayalinizi yaratabileceğinizi düşünün. İstediğiniz şeyler düşünce boyutundan sese, sesten fiziksel realitelere dönüşüyor ve bunları gözlemliyorsunuz, hissediyorsunuz. Şimdi dilediğiniz şeyleri, olmasını istediğiniz şeyleri seslice kelimelere dökün ve onları duyun. Onlar aslında var olacak güce sahipler. Siz onları gerçekleştirme gücüne sahipsiniz. Bunu hissedin ve onları imgeleyin. Oluşturduklarınıza şahitlik edin. Siz onları görüyorsunuz, hissediyorsunuz. Onlar var. Sadece bunu bilmeniz gerekiyor, hissetmeniz gerekiyor. Bunu istediğiniz her hayaliniz için yapabilirsiniz. Hiçbir sınır yok. Boşluk sınırsız ve hepsini oluşturabilme gücüne sahipsiniz. Buna yürekten inanın.
Şimdi eğer gözünüzün önüne geldiyse oluşturduğunuz bu fiziksel realitelerde ne kadar mutlu, huzurlu hissettiğinizi gözlemleyin. Kendinizi kurduğunuz realitelerin titreşimiyle bir hissedin. Bütün her şey sizin hayrınıza, hayalinizi gerçekleştirmek adına çalışıyor. Bu bilince varın. Yeter ki istediğiniz, hayalini kurduğunuz bu realiteleri hak ettiğinizi ve o realitelerde yaşayabilecek güce sahip olduğunuzu bilin. Bunu hissedin. Siz istediğiniz şeyleri hak ediyorsunuz. Siz mutlu olduğunuz zaman daha da güzel realiteler tarafınıza gelecek. Buna inanın. Yaratım gücünüzün farkında olun. Bu bilinç tüm evrenin sırrı. Yürekten, kalpten istediğiniz, düşündüğünüz ve özenle seçtiğiniz her dilek, gerçekleşme gücü olan birer manifesttir. İstediğiniz şeylerin farkında olun ve dilediklerinizin ne kadar güçlü yaratımlar yapabileceğinin inancında olun. Şimdi kendinizi bu boşluktan tekrar dünyaya, uzandığınız yere getirin. Artık o sonsuz boşlukta dilediğiniz şeyler sizin için birer manifestten gerçeğe dönüşüyor. Buna inanın. Meditasyonumuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz ve yeni meditasyonların gelmesini istiyorsanız bana destek olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın.